Merhabalar çocuklar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir sihir öğreteceğiz Berkay'la. Öğretelim mi Berkay arkadaşlarına sihir?
Evet.
Arkadaşlar Berkay bugün bana yardım edecek ve sihir asistanlığı yapacak. Bana yardım edecek ve Berkay'la bugün sihir yapacağız. Babası ona sihir öğretecek. Başlayalım mı Berkay'cığım?
Başlayalım.
Başlayalım. O zaman şimdi sen bu topu al. Bu topu ne yapıyorsun Berkay şimdi? Kovanın içine koyacaksın Berkay. Göster arkadaşlarına kovayı. Kovayı göster. Hop bakalım içine ne var? Şimdi kovamızın içinde kırmızı bir tane top var. Ben şimdi Berkay bak böyle sihir yapacağım, tamam mı? Sihirli kelimemiz neydi? Sihirli kelimemiz neydi Berkaycığım? Hokus pokus. Ve Berkay topumuzun rengini değiştirdim. Bak topumuz sarı oldu. Bak kovanın içine. Topumuz sarı oldu Berkay. Şimdi bir daha değiştirelim mi rengini?
Baba.
Bir daha değiştirelim mi Berkay? Hadi bakalım bir daha değiştirelim. Şimdi ne renk yapalım? Ne renk yapalım Berkay?
Mavi.
Mavi yapalım o zaman. Şimdi bir de mavi yapalım. Arkadaşlar bakın topumuz şu anda sarı. Şimdi biz bunu maviye çevireceğiz. Berkay şimdi göster bakalım kovayı. Evet. Hokus pokus. Bakın topumuz mavi oldu. Sihir yaptık Berkay, gördün mü? Mavi oldu topumuz.
Yeşil, yeşil.
Yeşil mi yapalım şimdi de? Tamam, şimdi de yeşil yapacağız. Sen söyle sihirli kelimeleri Berkay'cığım. Şimdi sen söyle sihirli kelimeleri, olur mu?
Sıfır.
Sen söyle hadi, sen öğrettiğim gibi yap. Hokus pokus, topumuz yeşil olsun.
Yeşil olsun.
Bakayım Berkay, yeşil mi oldu topumuz? Evet, topumuz yeşil oldu arkadaşlar. Berkay da öğrendi sihir yapmasını. Seni yok edeceğim, tamam mı babacığım?
Yakat.
Hokus pokus, Berkay kaybolsun. Berkay'ı da yok ettim çocuklar, gördünüz mü? Berkay da yok oldu şimdi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.